Dolandırıcıların kurduğu kripto para tuzaklarına düşen yüzlerce mağdur var ki biz de zaman zaman ekranınıza taşıyoruz bu konuyu. Ama mağdurlara ve bu piyasa ile ilgili bilgi sahibi olmamalarına rağmen çok para kazanma hayaliyle hala aynı tuzağa düşenler var ne yazık ki. Son örnekte yine İstanbul'dan.
Para birimlerinde ortalama %25'e kadar aylık kazanç elde edebilirsiniz. Kaybetme riskiniz olmadan kazancınızı 7/24 anında çekebilirsiniz.
Vadeden kar payı mı cezbetti seni?
Aynen öyle. Her tarafta reklamlarını falan izledik. O yüzden peşlerinden gittik.
Önünde yüzlerce örnek, yüzlerce mağdur vardı ama kısa sürede yüksek kazanç vaadi ona da cazip geldi.
Dediler ki paranızı yatırın, 3 ay sonra çekim yaparsınız ve paranızın 2 mislini alırsınız.
Zengin olma hayaline kapılıp söylenen yalanlara kanınca elindekilerden de oldu.
Bütün mal varlığımızı şu anda koyduk, hatta kredi çekip koyduk.
Kripto vurgunun odağında bu kez İsviçre merkezli bir şirket vardı. Yatırımcılarına sosyal medya fenomenleri üzerinden ulaştı.
Fenomenlere güvendik, yaptık yani.
%25'lik, %30'luk bir kazanç vaat ediyorlar. Hiç şüphelenmediniz mi?
Yani biz okumamış insanız ya, öyle şüphelenecek bir durumumuz yok.
Milyonluk vurgunda sistem aslında tanıdıktı. O firma tıpkı Thodex ve Çiftlik Bank gibi yüksek kar vaadiyle binlerce kişiyi şirkete çekti. Dijital paralarını ikiye katlamak isteyenler sisteme yatırım yaptı.
11.170 dolar koydum içine.
Ancak vaat edilen kar payını almaya kalktıklarında ise her seferinde problem çıktı. Yatırımcılar durumdan şüphelendiğinde ise artık iş işten geçmişti.
Şu anda görünüyor ama hiçbir çekim bir şey yapamıyoruz. Arka sistemi kapalı.
Ne kazandığını çekebiliyorlar ne de ana paranı yani kurtarabiliyorlar. Ortada kaldık.
Onlarca mağdur soluğu savcılıkta aldı. Suçlamaların hedefindeki şirkettense henüz açıklama gelmedi.
Vurgun yapıp kaçmışlardı. Çünkü 4 senedir bu sistemde bir sıkıntı yoktu. Saniyelik çekim yapabiliyorduk ama şu anda herhangi bir çekim yapamıyoruz yani.
Ve günlük yatırım hala bazı kişilerden yapılıyor ama çekim hiç yapılmıyor.
Kazancınızı 7/24 anında...